Merhabalar. Otizmli çocuğuma ben demeyi, benim demeyi ve aitlik eklerini, yani herhangi bir nesnenin, herhangi bir şeyin onlara ait olduğunda benim diyerek aitlik eklerini kullanmayı nasıl öğretirim? Otizmli çocuklarda ben veya benim diye başlayan cümleleri kullanmaları ya çok çok azdır ya da hiç yoktur. Bu da bu otizmli çocuklarımızın çevrelerindeki konuşmaları takip ve taklit edememelerinden kaynaklanmaktadır. Çevrelerinde duymuş oldukları cümleleri kendilerine göre uyarlayıp ifade edememektedirler. Diyelim örneğin çocuğunuzla bugün parka gittiniz, markete gittiniz, marketten çikolata aldınız, çocuğunuz çikolatayı yedi, çocuğunuz evde oyuncaklarıyla oynadı, trenle oynadı ve daha sonrasında babasıyla çocuğunuza yapmış olduğunuz etkinlikleri paylaşıyorsunuz ve babasına anlatıyorsunuz. Emre ile bugün markete gittik. Emre marketten çikolata aldı. Emre çikolata yedi. Bugün Emre trenle oynadı. Emre parka gitti. Emre salıncakta sallandı diye bahsediyorsunuz. Ve daha sonra babası soruyor. Oğlum markete gittin mi? Ve çocuk şöyle cevap veriyor. Emre markete gitti. Marketten ne aldın oğlum? Emre çikolata aldı. Çikolata yedi. Parka gittin mi? Evet, parka gitti şeklinde cevaplar veriyor. Çocuğumuzda ben ile başlayan cümleleri kullanmasını sağlamak için yine önceden planlanmış ortamlarda konuşma çalışmaları yapmamız gerekiyor. Ben bunun için oğlumun her eylemi yaparken fotoğrafını çektim. Oğlum koşarken, yürürken, parka giderken, parktayken, yemek yerken, evde treniyle oyun oynarken, montunu giyerken, montunu çıkartırken, asansöre binerken, servise binerken, servisten inerken fotoğraflarını çektim. Daha sonra bu fotoğrafları büyükçe boy bir resim defterine yapıştırdım. Daha sonra bu resim defterine yapıştırdım fotoğrafların altına çocuğumla her defasında aynı cümleleri kurmak için Emre'nin ağzından cümleler yazdım. Montumu giyiyorum. Ben montumu giyiyorum. Ayakkabımı giyiyorum. Ben ayakkabımı giyiyorum. Çünkü çocuk ilerledikçe orada ben montumu giyiyorum derken daha sonra sadece montumu giyiyorumu kabul edeceğiz. O yeterli olacak. Çünkü çocuk da artık ben kullanımı biraz daha ilerledi diyeceğiz. Koşarken çektiğim fotoğrafın altına ben koşuyorum, ben yürüyorum, ben parka gidiyorum, ben parktayım şeklinde cümlelerimi yazardım.
Daha sonra yine oğlumu çalışmaya almadan önce çalar saatimi kurardım ve oğluma saat çaldıktan sonra kendisini bırakacağımı söylerdim. Ve oğlumla karşılıklı otururduk, göz teması sağlardık ve çalışmaya başlardık. Ben fotoğraflara bakar ve oğluma burada ne kadar güzel fotoğraflar var derdim. Ve daha sonra ilk başta yapıştırdığım fotoğrafı gösterir. Aa, bak burada kim varmış? Ah, bu çocuğun adı ne? Ve sonra senin adın ne diye sorar. Oğlumun elini kendi göğsüne götürerek benim adım Emre demesini isterdim. Burada dikkat edeceğiniz şey ekolalinin oluşmaması için haydi söyle anahtar cümlemizi kullanmamız gerekiyor. Çocuğun haydi söyleden sonrakileri tekrarlaması gerektiğini ona ifade etmeliyiz. Onun anlamasını sağlamalıyız. Bir sonraki fotoğrafa geçerdim. O fotoğrafta koşan bir Emre ve oğluma sorardım. Emre ne yapıyorsun diye sorardım. Göz teması kurar. Daha sonra fotoğrafa bakmasını sağlardım. Ve daha sonra ben haydi söyle, ben koşuyorum. Oğlumun elini kendi göğsüne götürürdüm. Ve oğlumun da ben koşuyorum demesini isterdim. Yine haydi söyle anahtar cümlemizi kullandım. Bir sonraki fotoğrafa geçerdim. Yemek yiyen bir Emre ve sorardım. Emre ne yapıyorsun derdim. Fotoğrafa bakmasını sağlardım ve daha sonra haydi söyle, ben yemek yiyorum. Oğlumun elini kendi göğsüne götürürdüm ve ben yemek yiyorum demesini isterdim. Şimdi bu çalışmayı yaparken haydi söyle anahtar cümlemizi unutmuyoruz. Ekolalinin oluşmaması için. Çünkü konuşma çalışmalarımızda sürekli haydi söyle anahtar cümlemizi kullanıyoruz ve çocuğun haydi söyleden sonrakileri tekrarlamasını sağlıyoruz. Bu çalışmada kullanmış olduğum bütün cümleleri çocuğumun günlük hayatında, parkta, alışveriş merkezine gittiğimizde, akrabalarla, arkadaşlarla bir araya geldiğimizde bu cümleleri kurmasını sağlardım. Gün içinde oğlum yemek yerken oğluma sorardım. Emre ne yapıyorsun? Haydi söyle, yemek yiyorum diye söylemesini isterdim. Aynı şekilde treniyle oyun oynarken Emre neyle oynuyorsun? Haydi söyle, trenle oynuyorum demesini isterdim. Aynı şekilde evden dışarıya çıkarken montunu giydiğinde, ayakkabısını giydiğinde sürekli bu cümleleri kullanmasını sağlardım.
Bu uygulamayı çocuğun sosyal hayatına yaydığınız zaman çocuk bir süre sonra bağımsızlaşıyor ve siz haydi söyle demeden ne yapıyorsun diye sorduğunuzda yapmış olduğu eylemi size söylüyor. Yemek yiyorum, koşuyorum, yürüyorum, parktayım, parka gidiyorum şeklinde bunları söylüyor. Ben bu uygulamayı yaparken kendim çocuğumla bulunduğum her sosyal ortamda uygularken bir de öğretmenlerinden rica etmiştim. Kreş ve anaokulu öğretmenlerinden. Onların da bu uygulamayı yapmasını istemiştim. Ara ara çektiğim videoları da gösterirdim. Emre ile ben bu çalışmaları yapıyorum. Güzel dönütler alıyorum. Siz de yapar mısınız diye rica ediyordum. Onlar da aynı şekilde uygulamaya çalışıyorlardı. Sizler de uygulayın. Çocuğunuz bir süre sonra bağımsızlaşacaktır. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.